Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz, beni bilenler bilir, bilmeyenler de tanışmış olur. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun süredir video atmıyordum. Çünkü arkadaşlar böyle şöyle yani böyle çok olaylar oldu yani. O yüzden video çekmedim. Arkadaşlar bugün sizinle bir güvenli bir video yapacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Yorum atarsanız kalp de atarım. <clears throat> Yakında abone oldukça canlı yayında olabilir. Arkadaşlar sizinle şöyle bakalım. Benim oyunlara. Arkadaşlar şu oyun. Bu oyun arkadaşlar. Ya da bir dakika arkadaşlar. Oldu galiba arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar böyle oyun indirecekseniz, böyle hileli oyunlar indireceksiniz. Ben size oyunları tanıtayım. Mincel yani hileli oyun. Böyle bu site çok güvenli arkadaşlar. Ben hep bazı oyunları hep hileli indiriyorum. Hiçbir zararı yoktur. Bana güvenebilirsiniz. Bana güvenebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle de bakalım. Böyle Şimdi bir oyun indireceksiniz. Hilelisini istiyorsunuz. Arkadaşlar galiba. Şu oyuna bakalım. Şu oyunun hilelisini indirebilirsiniz. American Marksman çok güzel bir oyundur. Ben önceden oynadıydım. Burada da otobüs oyunu var. İşte böyle dilediğiniz oyunu güvenle indirebilirsiniz. Benim oyunun ismini yazın, sonra da Android oyun kulüp yazın. Oyun karşınıza çıkacaktır. Ama bazı sevdiğiniz oyunların bazı APK'ları çıkmayabilir. O yüzden ben de bazen istediğim oyunlara bakıyorum. Bazen çıkmıyor. Yani o yüzden arkadaşlar bu oyun da güzeldir. Yani benim tavsiyem dilediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Hatta bakın GTA 3 Definitive Edition para hileli bak. Bakın burada da yazıyor. Resume butonuna hilesiz oynamak istiyorsanız game butonuna gündem game seçmeniz yeterlidir diyor. Burada da arkadaşlar drone var. Ve şurada da bu kadar da arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Yani abone olalım, sayımız belli olsun. Güzel bir günler geçirmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağ olun.